Burası şimdi burada şuraya doğru. Zaten şuradan doğru bak işte. Bunların birbirine var, bunların doğru zaten buraya.
Ama bunlardan yine yapılacak.
Şimdi şunda var ya.
He.
Bu yaptık sen şimdi iki tane şey, şu ikisine götüreceğim öyle mi?
Metre.
İşte o sistemi. Ben çünkü arkadaşlar nasıl olacağını yaptırıp
Bir tane. Ay, elim titreyebiliyor kısmı.
Bunların devamı var.
Böyle anlayamıyorlar tam ne olduğunu. İşte nasıl görüyorsunuz ben şurayı yani böyle bir sürü şey alacağım.
Buranın hemen 150.
Ne oldu? Sonra evet.
Vallahi bilmiyorum. Yoruldun mu?
Oturmaktan ben iyiyim şu an. Sarı, kırmızı, yeşil olsun.
Sarı.
Gerçek çiçek mi?
Gerçek patso çiçek bunlar. Kemal nereye koyduk? Pirincimizi. Kolye mi olsun, anahtarlık mı olsun?
Kolye olsun.
Şöyle. Bu birazcık bu şekilde oldu. Şimdi görün. Fotoğraf çekme konusunda da çok şeyimdir. Çok severim fotoğraf çekmeyi falan.
Makineniz var mı?
Hı?
Makineniz.
Makinem yok. Normal telefonumla çekiyorum ama çok severim. Sabah mesela
Yani küçük olduğu için gerçekten sıkıntı yok. Ama lensler falan olduğu için
hiç aklıma bile gelmez.
genelde evet.
Mesela beni o bile zannediyor. Seni hırsız zannediyor.
El emeği gerektiren şeylerin maalesef değeri azaldığı için, uğraş gerektirdiği için yapan çok az kişi var. Beypazarı'nda yapan tek kişi benim. Ankara genelinde yapan kişiler de var. Ben kaç kişiler bilmiyorum ama çok çok az, rastlanması zor bir şey. Ben de benden sonrakilere bunu aktarmak istiyorum tabii ki. Çünkü güzel bir şey, sanat, el emeği olan şeylerin tükenmemesi gerektiğini düşünüyorum. Helal olsun size diyorlar. Biz böyle bir şeyle karşılaştırdığınız için teşekkür ederiz diyorlar. Yaşımı soruyorlar. Yaşımı söylüyorum. Bu yaşta bu tecrübe, bu bir de siz bu tarz şeylere önem veriyorsunuz ve gençler genelde böyle şeylere dikkat etmiyor diyorlar. O şekilde takdir ediyorlar sağ olsunlar. Ben de çok mutlu oluyorum. Çünkü genelde çevremizde çok destek göremiyoruz bu şeyden ama müşteriler sağ olsun çok destek oluyorlar.